Merhaba. Bir önceki dersimizde Rhino'nun içerisine nasıl resim ekleneceğini gördük. Şimdi başka bir öğrenci arkadaşımızın bir talebi var. Ee, hemen onu yapalım. Resim ekliyorum. Şu. Şimdi bu profili birebir çizmek istiyoruz. Evet. elli milimetre yirmi dört milimetre demiş. Hemen elli milimetrelik bir tane çizgi çiziyorum. Ve resmi buna göre ölçeklendiriyorum artık. Şöyle yapayım. Bir tane de şöyle bir şey çizeyim. Bir tane de şöyle bir şey çizeyim. Ki şunu hatta kırmızı yapıyorum. Evet, daha güzel fark olsun diye resmi buraya getirdim. Ölçeklendireceğim şimdi. Şurada büyütme düğmesi var. Tıkladım. Resmimizi küçültüyorum. Şuraya kadar. Biraz büyüteyim. Şurayı seçersem şuradan şuraya, evet, resmi elli milimetre uzunlukta olacak şekilde ölçeklendirdim. Kilitleyelim şimdi ve bunu çizmeye başlayalım. Şimdi şuradan e, yay alıyorum bir tane. Hatta komplesini kırmızı layer'da çizmek istersek şöyle yaparız. Şurayı şöyle çizdim. Bir tane çizgi aldım. Şöyle çizdim. Bu arada biraz resmi aşağı indirebilirim. Pardon, şurada biraz aşağı indireyim. Sağa sola kaydırmadan. Evet. Sonra tekrar çizmeme kaldığım yerden devam edeceğim. Bunu aynalayabilirim. Buradan mirror yaptım. Ortadan aynaladım. Kaydına bakmayın, resim ölçekli değil. Demek ki. Benim çizimimde sıkıntı yok. Şöyle çiziyorum. Yani burası elli milimetre diyor ama gerçekte elli milimetre değil. Yani bakın elli milimetre yaptığım halde ben bunu ölçeklendirmiştim. Şuradan bir, yoksa bizim ölçeğimiz mi kaydı? Bakıyorum. Evet, çok kay-, kayıklık yok. Biraz küçültelim ölçeğimize göre. Resim büyüdü mü acaba? Normalde büyümemesi lazım ama. Tamam, okey. Şu anda sıkıntımız yok. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çizgi aldım. Şuralarda şu küçük detaylar var. Onları çizmeyeceğim.
Şuradan şuraya kadar çiziyorum. Şurada küçük girinti çıkıntılar var. Onları çizmek istersek şöyle yapabiliriz mesela. Şuradan şunu alıp. Tabi gerçek hayatta bu profil işlenecek olsaydı bunların ölçü, ölçümü falan vardı ama hani ben şimdi onu teknik detayını çok bilmediğim için bu şekilde bitiriyorum. Şunu işte şuraya değecek şekilde getirdim. Trim deyip şuraya kestim. Bir tane yay aldım. Bir tane yay aldım. Bunu çiziyorum. Bunu aynalayalım. Sonra burayı trim yaptım. Burası da zaten bunun yarısı olacağına göre, pardon, burayı şöyle şey yapabiliriz. Mesela bunu split yapıyorum artık. Neden? Şunu hepsini birleştireceğim. Şöyle birleştiriyorum ve mirror yapıyorum. Buraya. Bunu patlatayım. Şurayı kendim tekrardan oluşturuyorum artık. Şurasıyla bir işim kalmadı. Buradan sonra kaldığım yerleri hızlandırıyorum artık. Yay ve çizgilerle çizimimi tamamlıyorum. Bu arada bu buranın aynası gibi sanki. Şunları seçtim. Bunu aynalama yaptım. Şöyle. Şuradan yine bir çizgi çektim. Şöyle. Bir tane yay aldım. Şöyle. Evet. Şunu siliyorum. Şurayı tamamladım. Şunu aynalıyorum. Şimdi çizimimi tamamladım. Bütün nesneleri seçtim. Hepsini seçtim şöyle. Explode dedim. Join dedim. elli üç tane çizgi iki tane kapalı çizgi haline birleştiriyor. Two closed curves. iki tane kapalı çizgi haline birleşti. Bu önemli.
Çünkü neden? Buradan ağırlık hesabı ve katı madde yapmak için kapalı nesnelere ihtiyacımız var bizim. Şöyle extrude yaptığımda atıyorum, gördüğünüz gibi profil şeklinde extrude bana vermiş oldu. Şimdi arkadaşımız, şunu gizleyeyim. Daha doğrusu sileyim artık. Şimdi profil kesitimizi çizdik. Şuradan şuraya elli milimetre yapması lazım. Evet, kırk dokuz, kırk dokuz, elli olmasa da olur. elli yapalım veya tekrar elli çizdim. elli milimetre yapacağım. Biraz küçük olmuş. Evet, tam elli milimetre profil. Şimdi arkadaşımızın amacı şu. E, çerçeve yapmak istiyor. E, alüminyum çerçeve. Bunun içinde e, metraj hesaplayacak, ağırlık hesaplayacak gibi gibi bir tasarım hazırlayacak. Şimdi ben üst pencereden bunu çizdiğim için şöyle dört pencereden tekrar aktif hale getiriyorum. Ve sağ pencereden bunu şöyle rotate ile ayağa kaldırıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum yani. Şimdi şöyle. Tekrar layer'ı siyah yapalım. Şimdi biz milimetre çiziyoruz. Arkadaşımız e, santimetre olacağı için bunu dört bin, yani dört metre için e, dört yüz santim yerine dört bin milimetre yapması lazım. O yüzden tekrar extrude diyorum ve dört bin şeklinde profilimizi oluşturuyorum. Tabi bu profil galiba ters duracak veya böyle duracak, bilemiyorum. Ben profilin işte şöyle duracağını varsayalım. Bir dakika. Ön görüntüye gelelim. Evet. Profil bu. İşte şuraya camlar gelecek. Şöyle duracağını varsayıyorum. Bu taban profil. Tabanımız böyle oluyor. Tabanda böyle duracak. Sonra ee, atıyorum. Buraya kırk beş kesecek mi bilmiyorum ama şu frontta niye böyle durdu? Bir dakika. Evet, şunu böyle çevirdim. Şimdi bir de mesela <clears throat> ne lazım? Ee, şey lazım. üç metrede yükseklik ihtiyacı var. O yüzden ister profili değiştirebilir, isterse kesiti değiştirebilir. Ben buradan kesiti değiştiriyorum. Şu şekilde. Dur bakayım. Evet. Kesiti ne kadar yapacağız? üç metre. Extrude dedim. üç bin yaptım. Bunu mesela rengini değiştirelim. Bunu mesela mavi yapalım. Bunu mor yapalım. Bunu mor yapalım. Ama metraj çıkarmak için bu şekilde bunu böyle çalışabilir.
Bunu böyle koyacak. Artık montajı nasıl yapıyor bilmiyorum. Ben sadece nasıl bir tasarım yapacağını söylüyorum. Yaptı. Bunu daha sonra mirror yapalım. Ortadan şöyle mirror. Bunu da aynalayalım. Evet, dört metre. Şu anda tabi, e, bu profilin kalınlığı kadar fazla oldu. üçün bunu düşecek buradan. Ne kadar? İşte yirmi beş yirmi beş daha düşecek. Yani üç bin elli dört bine üç metre ölçülerinde bir çerçeve yaklaşık böyle yapılmış olur. Şunu da şöyle taşırsak. Evet. Bu şekilde dört metre üç metre ölçeklendirilmiş bir çerçeve. Tabii bu, bu duvara, buraya bir tekrar duvar çizmesi lazım. Mesela buraya bir duvar çizelim. Bunu merkeze taşıyalım. Şurada dursun. Mesela bir duvar olacak olsaydı şöyle bir şey olurdu. Duvar için bir tane dikdörtgen aldım. Şuraya geldim. Şunu offset diyorum. İşte duvar kalınlığı elli santim olsun mesela. Köşelerde sharp olsun. elli santim beş yüz milimetre yapıyor. İşte beş yüz milimetrelik bir duvarda, daha doğrusu şöyle yapacağım, bir saniye. Offset dışarı doğru offset aldım. Ve bunu duvar kalınlığı da atıyorum iki yüz milim olsun. iki yüz yani yirmi santim. Tamamen salladım şu anda ölçüleri. yirmi santimlik duvarda çerçevelerimiz yaklaşık şöyle duracak. Artık burada mı durur? Daha içeride mi durur? Yani duvar daha şöyle içeride mi durur? Merkezde mi olur? Onu bilemiyorum. Üstten bakalım. Yani şöyle çerçeve merkezde mi durur? Dışarıda mı durur? O biraz tecrübeyle alakalı. Duvarın içerisinde bu şekilde gösterebiliriz. Buna benzer duvarlar, çerçeveler çizip işte buraya ekstradan kayıtlar varsa onları da tamamlayabiliriz. Bu şekilde profil çizimini tamamlamış olduk. Bunu tekrardan gizledim. Tüm çizgileri seçelim. Silelim. Hepsini seçip volume yazarsam hmm, bir sıkıntı var. Bazıları açıkmış. Onları bir sonraki dersimizde kapatırız inşallah. Bu şekilde de bu dersimizi bitirmiş olduk. Haydi bize iyi günler.